Sergen Yalçın, buradan sana sesleniyorum. Evlatların işi, evlatların. Acilen gelmen lazım, acilen. Evlatların işi, evlatların.
Sergen'i istiyoruz.
Böyle parasıyla gelip parayla gelip ağlayan Orkun Kökçü, Beşiktaş'ın köklediğin paralarını geri bırak. Geldiği takıma geri git.
Fikret Orman ve Şenol Güneş evlatların çok üşüyor. Acil göreve gelin. Beşiktaş çok zor durumda. Gazi nasıl bu ülkeyi kurtardıysa sizler de gelin Beşiktaş'ı kurtarın.
Abi Sergen Yalçın niye gelsin ki? Adam bu böyle bir enkazı niye devralmak istesin? Gelmez ki. Ben olsam ben de gelmem ya.
Sergen Yalçın, buradan sana sesleniyorum. Evlatların işi, evlatların. Acilen gelmen lazım, acilen. Evlatların işi, evlatların.
Sergen'i istiyoruz.
Köy takımı diyoruz. Adamlar bugün bize futbol dersi verdi. Bu bir rezilliktir. İstifa da bir erdemdir. Solskjaer de istifa, Serdar Adal da istifa.
Gel abi biraz aşağı.
Abi bugün oynanan futbolu bütün Türkiye gördü.
Evet.
Yani bizi Avrupa'da temsil ediyorsunuz. Gençler Birliği gelsin, bugün bu takıma 4 tane gol atardı.
Doğru.
Bir an önce Sergen Yalçın takımın başına bekliyoruz. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Bak şimdi abi. Bak şimdi abi bir şey soracağım. Bu ne? Beşiktaş Kongre üyeliği. Doğru mu?
Doğru.
Bu ne? Beşiktaş'ın sezon forması. Bu ne? Beşiktaş'ın sezon forması. Biz her şeyi yapıyoruz. Taraftar olarak biz her şeyi yapıyoruz. Artık bundan sonrası oyunculara yeter ya. Vallahi yeter artık. Bu olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Sergen'i bekliyoruz abi. Gelsin. Sergen gelsin.
Abi hoş geldin.
Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Kutlu olsun abi.
Beşiktaşlar için bugün bayram değil, keder oldu.
Çok üzücü bir gece.
Serdar Adalı'ya sayın diyorum. Beşiktaş makamına benim Süleyman abiden aldığım terbiye var. Işıklar duysun. O yüzden Serdar Bey diyoruz, Sayın Başkanımız diyoruz. Bu koltuğu çok fazla meşgul etmesin. Buraları beceremeyecek. Ceza alırım diye kombinem var. Buraya 2 kilo kanatla gelecektim. Serdar sen onu alamadın, ben bunu alacağım diyecektim. Edebimiz müsait olmadı. Bir de ceza alacağımızdan endişe ettik. Hasan Arat'a sallıyordu. Hasan Arat'ın yerine geldi. Hasan Arat'ın takımı 5 attı Galatasaray'a.
Evet.
Türkiye Kupası'nı aldı. Hasan Arat kadar başarılı değil kesinlikle. Sevmediğim bir söz ama mecbur kullanacağım durumu ifade etmek için. Fikret Orman ve Şenol Güneş evlatların çok üşüyor. Acil göreve gelin. Beşiktaş çok zor durumda. Gazi nasıl bu ülkeyi kurtardıysa sizler de gelin Beşiktaş'ı kurtarın.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu akşam Beşiktaş tarihine kara leke olarak yazılmalıdır. Ruhsuzluğun, isteksizliğin bir anlamı yok. Biz bir şey göremiyoruz sahada. Kimse göremiyor. Yönetim kurulunu, şapkasını önüne alıp düşünmeye davet ediyorum. Hocayı da acilen Norveç'e uçak bileti almaya davet ediyorum.
Sırayla abi, sırayla.
Çare ne?
Çare bize savaşan oyuncu lazım abi. Savaşan oyuncu lazım bize. Sahaya gücünü gösterecek oyuncu lazım. Kimi alıyorlarsa alsınlar, savaşan oyuncu alsınlar. Armanın büyüklüğünü taşıyacak oyuncu alsınlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abi sen beni biliyorsun. Bak bir dakika abi.
Biliyorum. Kameraya dur ki açıya
Gaziantep maçında 1,5 yıl önce burada bir röportaj verdim. Bak hatırla, 1,5 yıl oldu.
Hatırladım ben seni.
1,5 yıl önce bu hoca istifa demiştim.
Üzücü bir gece.
Şimdi öncelikle herkese geçmiş olsun. Gerçek Beşiktaşların artık ortaya çıkması lazım. Tribünde mi, saraylarda yaşayan, villalarda yaşayan gerçek Beşiktaşlar elini böyle hiçbir taşın altına koymayan insanların artık ortaya çıkması lazım.
Çare ne?
Çare Beşiktaş 1-2 seneyi yakacak. 1-2 seneyi yakmazsan bu bozuk kurgulanmış düzende kimi koyarsan koy.
İyimser olmayın.
İyimser olmuyorum.
Takım çok kötü.
Tamam.
Takım çok kötü.
Dinlersen öyle diyorum. Beşiktaş.
Tek suçlu yönetimdir. Geçen sene zamanında transfer yapmadılar. Bizi Türkiye Kupası'ndan dağıttılar.
Onu anlatıyorum. Onu anlatıyorum.
Bu sene de bu saat olmuş, bu dakika olmuş, Eylül ayı olmuş. Kanatsız bizi Avrupa'dan da konfederasyona bile kalamıyoruz ya. Şu takımı şu hale soktular. Biz burada Gökhan Süzenler'le oynadık. Biz burada Baki Mercimekler'le oynadık. Erkanlar'la oynadık. Yine geldik, yine geldik. Ama ne günlere geldik ya. Şu takımın hali yazıklar değil mi ya? Bu taraftara yazıklar değil mi ya?
Teşekkür ederiz abi. Abi çok kısa mesajını alayım.
Beşiktaş 1-2 seneyi yakacak. Bizde Delgado, Bobo, Holosko gibi adamlar vardı. Adamlar ciğeriyle oynuyordu. Böyle parasıyla gelip parayla gelip ağlayan Orkun Kökçü, Beşiktaş'ın köklediğin paralarını geri bırak. Geldiği takıma geri git.
Neler düşünüyoruz?
Öncelikle çıktı 11 yanlıştı. Üçlü sistemde çıkıyorsan senin kanat bekinde oynayabilecek en iyi oyuncun Jurasek'ken Emirhan'ı alarak defansif bir anlayış sergiledi.
Çare ne?
Çare hoca önce gidecek, hoca gidecek. Başkan acil iki kanat indirecek. En yakın zamanda Sergen Yalçın'ı getirsin. Kısa vadeli bir çözüm bu bu arada. Uzun vadeli bir çözüm değil yani. Başkanın da kesinlikle istifa etmesi gerekiyor. Senin önceliğin kanat transferiyken sen kanat transferini sona bıraktın.
Teşekkür ederiz.
Bak kardeşim.
Abi alayım çok kısa mesajını.
Önce kısa mesaj bak.
Beşiktaş'ta neler oluyor?
Günü güç katmaya geldik. Ormanda olmaya geldik. Beşiktaş seni de övmeye geldik. Beşiktaş.
Ben evladımı Beşiktaş sevgisiyle yaşatıyorum. Biz ne hale düşürdüler bu insanlar, değil mi? Yani Beşiktaş'ı bu hale düşüren insanlar. Bak bu benim kızımdır bak. 2,5 yaşında Beşiktaş sevgisi veriyorum. Ole Gunnar Solskjaer de elini cebine koymuş 90 dakika boyunca takımı izliyor. Kardeşim git Elas'a git. Bu çare Sergen Yalçın'dır.
Teşekkür ederim.
Başka çaresi yok bunun. Herkese saygılar, sevgiler.
Gel, hoş geldin.
Abim bunca yıllık Beşiktaş tarihine yakışmayan bir maç. Solskjaer hocam top oynatmıyor. Hakem bizi doğradı resmen. Ya Udokay'ın kırmızı kartını ben hiç anlamadım. Ve 2 saniye gözümü kaydım, kırmızıyı çıkarmış Udokay'a. Yani Solskjaer istifa. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Hüzünlü bir gece.
Hüzünlü bir gece. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buraya çok duygularla beraber geldik ama aynı duygularla tam tersi üzgün bir şekilde evimize gidiyoruz.
Bu taraftar bunu hak etmiyor. Bu takımı bugünlere getiren olumsuz anlamda kim varsa hakkım helal değil. Allah bildiği gibi yapsın. Bu olmaz, yazık günah. Yapılan bu olay, bu futbolcular bu formayı kenara bırakıp lütfen gitsin. Ruh yok. Yapılan olaylar yanlış. Taraftarın sabrı kalmadı. Daha Ağustos ayının sonundayız. Lütfen kendinize gelin.
Hüzünlü bir gece.
Ya abi adı bilinmeyen bir takıma kaybediyoruz.
Doğru.
Ve burada hani taraftara yazık oluyor. Biz burada geliyoruz, bağırıyoruz. Hani kimi işte öğrenciler, kimi işte işini bırakıp geliyor.
Peki çare ne?
Abi istifa etsinler ya. Adam gibi bir kanat işte bek gidiyor alıyor kiralık bir tane oyuncu El Bilal Toure, ismi duyulmamış bir oyuncu alıyor. Veya gidiyor kanada tekrar Rıdvan'ı getiriyor. Biz zaten görmüşüz onu. Adam akıllı bir kanat getireceksin, bek getireceksin.
Teşekkür ederiz.
Abi.
Şunu söylemek istiyorum. Bakın Türkiye'de 3. Lig kalitesinde bir takıma karşı bugün burada yani Beşiktaş kendi sahasında 5'i defansla çıkıyor.
Doğru.
Beşiktaş'ın sol beki Emirhan, yani ya pardon Beşiktaş'ın stoperinin Emirhan'ı sol açıkta oynatıyorsun. Takım yani Lausanne denen takıma karşı defansif top oynayıp kontratak oyun deniyorsun. Ya adamlar 90 dakika boyunca tek kale futbol oynadılar. Ya Ya çare hiçbir çare ne biliyorsun?
Çare ne abi, çare?
Çare yönetim istifa. Hoca teknik heyet istifa. Yani gerçekten bak oyuncuların gerçekten birçoğu gitmesi lazım. Yani Yıldız'ı getirdikleri topçular da oynamıyorlar. Yani anca yani bu sezonda anca getirdikleri oyunculara böyle Pascal Nouma'yla, Şifo Mehmet'le, Beşiktaş'ın eski futbolcularla böyle şey video film çeviriyorlar böyle. Ama getirdikleri oyunculara fıs çıkıyor.
Bu ne ya böyle? Bu yönetimin gitmesi lazım. Bu hocanın gitmesi lazım. Bu takımın yarısından çoğunun gitmesi lazım. Yedeklerle beraber baştan bir takım lazım. Gelen transferlerden 2-3 tanesi hariç hepsinin gitmesi lazım. Abi Beşiktaş'ta kanat yok. Beşiktaş'ta bek yok. Abi Beşiktaş'ı acilen kapatmaları lazım.
Teşekkür ederiz. Gel abi, hoş geldin, gel.
Görüyor musun güzel kardeşim?
Gel güzel kız, bak kameraya gel.
Bunlar benim evlatlarım.
Maşallah.
Gördüm, birinin adı Kartal, öbürünün adı Sumru.
Çok güzel maşallah.
Tamam, biz Beşiktaşlıyız abi. Doğuştan Beşiktaşlıyız.
Üzücü bir gece.
Ama biz Beşiktaş'ı bırakacağız abi. Bak şu çocuk bana biz baba ezik miyiz diyor ya. Bu çocuk diyor abi biz baba ezik miyiz biz diyor ya. Abi Solskjaer gidecek. Net.
Çare?
Çare ya İsmail Kartal ya Sergen Yalçın baba. Başka çaresi yok. Başkan gidecek.
Teşekkür ederim.
Gidecek baba, gidecek bunlar gitmeden olmaz.
Teşekkür ederim.
Başka çaresi yok yani.
Üzme kendini amcacığım.
Eyvallah. Eyvallah.
Hoş geldin. Üzünlü bir gece.
Ya çok üzgünüz. Pro almıştık bugün zevkten içeceğiz diye. Kederden içiyoruz şu an. Ekranda gösteremiyoruz. Ya hakikaten çok üzgünüz. Tribün çok tepki verdi. Tepkisinde de haklılar. Ama yapacak bir şey yok. Bizi hoca değişikliği ya da başkan istifası kurtarmaz. Sabredeceğiz. Üzgünüz, ağlıyoruz. Taraftar da haklı ama yapacak bir şey yok.
Yani hocanın gitmesi, başkanın gitmesi bir şey değiştirmez. Her zaman söylüyoruz, bu takım 3 başkan, 8 hoca değiştirdi. Ancak kendimizi toparlayabiliyoruz. En iyi halimiz bu. Sabredelim.
Teşekkür ederiz. Ver yakışıklı mesajını.
Abi ağlattılar beni. Tatili bırakıp geldim. Ole Gunnar Solskjaer hangi takımdan geldiyse, Sergen Yalçın neden gittiyse o geri gelsin. Ben de buraya yazıyorum, şampiyon oluruz biz.
Hadi bakalım üzme kendini. Ver mesajını.
Abi Solskjaer abi. Bu ne abi? Kanat verin abi. Solskjaer kalksın abi. Kanat gelsin abi. Sancho zaten yok. Antony zaten yok. Kanat verin bize abi.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini.
Avrupa Ligi'nden elendik. Konferans Ligi'nden elendik. Bu ne ya?
Gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hüzünlü bir gece.
Yani.
Gel abi.
<clears throat> Çok kötü. Başkan, sonra teknik direktörün yanındakiler hepsi istifa. Böyle olmaz.
Teşekkür ederiz.
Adalı'ya 48 saat mühlet. O sol kanat indi indi. İnmedi.
Gel, çok bekledim. Gel.
Ben bu futbol maçı için 2000 kilometre yoldan gelip Almanya'dan geldim futbol maçı izlemek için, sevda için. Ama bu futbol maçıysa bir daha hayatım boyunca futbol izlemeyeceğim. Bugün hiçbir oyuncu emek sarf etmedi. İkinci yarı daha başladı, daha futbol oynamadan Uduokhai sinirlenip bir gereksiz bir kırmızı kartla oyundan atıldı. Yani hiçbir ruh, hiçbir şey kalmamış. Bu takıma sol kanatla gelse, sağ kanatla gelse, 3 tane santraforda gelse hiçbir şey olmaz bu saatten sonra. Hoca gitmediği sürece. Artık kim gelir bilmiyorum. Sergen Yalçın mı gelir, kim gelir ama bu hocayla devam etmez. İstiyorsa hangi oyuncuyu getirirse gelsin, Messi'yi getirsin olmaz.
Teşekkür ederim. Hadi ver, çok bekledim, ver kısa mesajı. Dur. Çok kısa.
İlk öncelikle kanat lazım ve ben bunu boşuna aldığımı düşünüyorum. Solskjaer istifa.
Teşekkür. Gel abi alayım, gel alacağım çocuk.
Merhaba.
Üzücü bir gece.
Çok üzücü bir gece gerçekten. Ben her gün Silivri'den buralara geliyorum. Yönetime tam destek verdik. Hocaya da tam destek veriyoruz. Hocanın eline malzemeyi bıraktıktan sonra hocayı ondan sonra eleştirebilirsiniz. Ama gerçekten yapı dediniz. Serdal Başkanım size güvendik ama böyle olmaz gerçekten. Sol kanada 48 saat içerisinde indirsen indir, indirmesen sen çek git abi.
Teşekkür ederim.
Çaresi yok.
Çok üzücü bir gece oldu. Biz bunu hiçbir zaman hak etmedik. Taraftarlar çok emek harcadık. Hepimiz öğrenciyiz. Çoğumuz asgari ücretle geçinen, son parasını çoluğun çocuğun gırtlağından alıp da bilete veren çok değerli abilerim.
Çare ne?
Son çağrı teknik direktörün gitmesi lazım.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ ol.
Abi Solskjaer gitmeden takımda hiçbir şey olmaz abi. Gitmesi lazım abi.
Hadi ver hemen bir mesaj.
Eğer biz bu haksızlık oldu bu maçta.
Biz kazanmalıydık çünkü o takımda lanet vardı ve bu laneti aldık ve kaybettik. Kardeşime veriyorum şimdi.
Hadi kardeşi konuş bakalım. Çok kısa ver bakalım.
Ben gerçekten biraz takımımız 24 dakikada bir şeyler oldu da onu göremedim.
Üzme. Üzme kendini, hadi bakalım üzme.
Ben diyorum ki bence bir tane kanat almalıyız en iyi. Solskjaer gitmeli ve yönetim istifa.
Hadi ver güzel kız.
Abi bize Ronaldo da gelse biz bu takımı düzeltemeyiz, Allah çarpsın ya. Yemin ederim yönetim istifa ya.
Senden de alalım.
Abi kartal kanatsız uçabilir mi?
Uçamaz.
Uçamaz tabii. Bize de kanat lazım abi.
Teşekkür ederim.
Ben abi geldim Almanya'dan, geldim abi maça. Defans yok. Abi kanat yok. Abraham'a nasıl pas versin ki abi, defans ayakta uyuyor. Uzun top geliyor, Svensson adam geçiyor, gol. Bu nasıl bir şey ya? Yönetimimiz abi nasıl üzmeyeyim ya?
Üzme kendini.
Paralar gidiyor abi. Paralar hepsi gitti.
Geldik. Hiçbir şey yapamadık. Antalya'dan geldik maça buraya.
Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Abi takım hiçbir cacık yapamıyor. Yönetim istifa.
Teşekkür ederiz. Gel. Sırayla alıyorum. Gelin abi. Üzücü bir gece.
Abi alışkınız biz bu gecelere. Her gece aynı terane yani. Her akşam aynı futbol. Düzelecek diye umut ediyorduk. Bizi kandırdılar bu sene. Serdar Başkan çok sağ olsun, bu sene de kandırdı bizi. Kanat yok ortada. Keşke yaptığınız filmler, videolar gibi sahadaki oyun da mükemmel olsa. Biz video değil kanat istiyoruz. Galibiyet istiyoruz, şampiyonluk istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini. Gel bir alacağım beraber. Ver mesajı abi, neler düşünüyorsun?
Evet, Beşiktaş bugün kendi evinde mağlubiyeti hak etti. Rakip kalecinin formasında yeşil renk bile yoktu. Yani çim rengi bile yoktu. Kalecinin bir tane uçmuşluğu yok. Yani kaleci oraya antrenmana geldi resmen. Muçi'yi aldın ikinci yarıda. Muçi'yi neye aldın hoca? Ben sana onu soruyorum. Tamam aldım Muçi'yi. Bir tane faydalı bir pozisyonu yok Muçi'nin. Taylan olsun keza.
Çare ne abi? Çare ne?
Çare Hoca'nın gitmesi, futbolcular hocayı yedi. Ben sana bunu söyleyeyim. Futbolcular yani demek ki hocayı istemediler.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Üzme, hadi bakalım. Gel mesajı. Üzücü bir gece.
Abi üzücü gece. Şuradaki gençlere bak, insanlara bak. Yazık günah ya. Hiçbiri orada bir tane topu izlemiyorlar abi ya. Herkes izliyor topu ya. Bir tanesi top oynamaz mı ya?
Çare kim?
Abi çare istifa. Yönetim istifa abi.
Üzücü bir gece.
UEFA Avrupa için çıktığımız yolda Konferans Ligi'nden elendik.
Evet.
Şaka gibi. İstifa da bir hizmettir. İstifa etmek de bir hizmettir. Kanatsız kartal olmaz. Bu kartal ziraatte yarı final bile yapamaz. Birbirimizi kandırmayalım.
Teşekkür ederim.
Sağ hocam bak sakin sakin konuşuyorum. Biz bugün saat 12'de Beşiktaş'ımıza gelmişiz.
Evet.
Güzel güzel eğlenmişiz, maç saatini beklemişiz. Hafta içi ha.
Evet.
İnsan mesaiden çıktı, stat full çıktı.
Doğru.
Nereden baksan 1000 koltuk boşluğumuz var yok. Tek şunu söylemek istiyorum hocam, bu kadar armaya gönül vermiş insan taraftar varken bu mudur ya bizim hakkımız? Gerçekten bak cuma günü akşam burada, cumartesi akşam burada 12'de çıkacağız. Alanya'ya deplasmana gideceğiz.
Yani arma için nereye biz oraya? Koskoca Beşiktaş'ımızı ne hale düşürdüler. Bu muydu Beşiktaş ya?
Çare kim?
Ben sana çare kim söyleyeyim mi? Çare başkan da değil, hoca da değil. Başkan istifa etmediği sürece, hoca gitmediği sürece bu takımdan hiçbir şey olmaz. Ben çare Sergen Yalçın diyorlar ya. Emin ol Sergen gelsin. 4 hafta sonra Sergen'e de istifa derler. Ama Beşiktaş taraftarının gönlünde, Sergen Yalçın vardır.
Yönetim istifa yani. Tek diyeceğim şey bu. Orada o top kaçmaz Abraham.
Doğru.
Yani.
Üzme kendini. Üzme. Teşekkür ederim.
İyi maç değildi ya.
Üzme, boş ver. Üzücü bir gece.
Evet abi. Abi çare Sergen, çare Fikret Orman. Bu kadar. Bu takımdan hiçbir şey olmaz. Çare Sergen. Sergen'i getireceksin. Adam gibi bir takım vereceksin. Bunların ruhu yok. Savaşma isteği yok. Bunlardan hiçbir şey olmaz.
Teşekkür ederiz. Abi üzücü bir gece, neler düşünüyorsun?
Ya abi biz Beşiktaş'ın en güzel yıllarını biz yaşadık yani, yalan değil. Ama şu çocuklara Beşiktaş sevdasını verdik. Ama bu takımlı değil ya, yazık ya.
Doğru.
Ya saat kaç olmuş, çocuklar eve gidip uyuyacaklar yani. O da bir şeyler söyleyecek zaten.
Söyle bakalım neler düşünüyorsun?
Biz Kocaeli'den geldik. Van'dan, Ankara'dan gelen insanlara yazık değil mi? Bu mu Beşiktaş? Orkun geldi dediler. Orkun'dan hiçbir yeni oyuncular gelsin artık.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Üzücü bir gece, neler düşünüyorsun?
Bu kadar ruhsuz bir takım görmedim. Defanstan kanat yaratmaya çalışıyoruz. Kanadımız yok. Sergen de gelse hiçbir şey olmaz bu takımdan.
Ne olması lazım düzelmesi için?
Ruh abi, ruh. Ruh yok. Yani şu kadar taraftar, yazık günah ya.
Evet.
Şu takıma eğleniyorsun. Bir tane Orkun'un bu takımı satın alıyor.
Evet.
Paraya geldi, herkes para istiyor. Ama şu taraftar askeri ücretle geçinen insanlar var burada.
Doğru. Doğru.
Dünya para harcıyorlar. Bir ruh yok yani. Bir savaşma, orada bir şey oluyor, itişme oluyor.
Doğru.
Hiç kimse koşmuyor. Takımdaşlık sıfır. Ne diyeyim abi? Ne diyeyim yani?
Teşekkür ederiz abi. Üzme kendini. Üzücü bir gece, neler düşünüyorsun?
Abi ben bu takımı bu kadar kötü dedi 2020'den beri görmedim, Sergen Yalçın zamanından beri. Şu takım üçlü oynamaz. Üçlü oynayacak adamlar yok. Takım yok şey olarak. Stoper yok. Bu adam zorunlu olarak üçlü oynamaya devam ediyor. Takımda
Sergen Yalçın sesleri vardı.
abi Sergen Yalçın'ın gelmesi çok doğru bir seçim olacak ama yani şey de vermiyor.
Üzme kendini.
Güven de vermiyor. Takımda tek olumlu nokta Ndidi. Ben yani çabalıyor. Abraham hikaye abi yani kafa topuna çıkamıyor. Tamam kanatları yok ama şey yapamıyor yani.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini.
Rica ederim abi.
Üzücü bir gece, neler düşünüyorsun?
Abi takım oynamıyor yani, baskı yok, ruhsuzlar. Adamlar yani bizim bir futbolcunun maaşı kadar kadro değerli takıma iniyoruz. Yani söylenecek söz yok. Sergen Yalçın tek çare abi.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini. Neler düşünüyorsun?
Abi kesinlikle yönetimin istifa etmesini istiyoruz Beşiktaş taraftarı olarak.
Ben şahsen her gün 200 tane Jadon Sancho'ya yorum yaptım bir iki haftadır. Adamlar doğru düzgün bir transfer indirmiyor. Galatasaray daha bugün 30 milyona Singo'yu indirdi. Biz bir tane transfer yapamıyoruz. Konferanstan bile elendik ya. Adamlar Şampiyonlar Ligi oynuyor. Fenerbahçe en kötüsünden Benfica yani elendi tamam mı? Adamlar Avrupa'da oynayacak. Konferanstan bile elendik. Samsunspor daha dün Süper Lig'e çıkmış takım bizden iyi ya.
Sergen Yalçın sesleri vardı.
Abi Sergen Yalçın niye gelsin ki? Adam bu böyle bir enkazı niye devralmak istesin? Gelmez ki. Ben olsam ben de gelmem ya. Kimi getiriyorlarsa getirsinler, bu takım düzelsinler. Şampiyonluk hasreti 6 yıla çıkıyor. Yavaş yavaş Fenerbahçe'ye döneceğiz ya. Çocuklar Galatasaraylı oluyor. Çocuklar Beşiktaş'ı bırakıyor. Okula gitmeye utanıyoruz abi ya.
Teşekkür ederiz. Üzme kendini.
Rica ederim abi.
Üzme kendini.
Sergen gelmedikçe bu takımdan hiçbir şey olmaz.
Abi Svensson'la Durese'nin acil bu takımdan gitmesi lazım.
Gel yakışıklı.
Sol bek ve sağ bek transfer lazım bu takıma. Muçi'yi de göndermeli lazım. Bütün takımı dağıtıp yeniden kurmalar lazım.
Çare kim? Çare Sergen Yalçın mı?
Büyük ihtimalle.
Teşekkür ederiz.
Sinop'tan geldik.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bugünü?
Şimdi abi biz Sinop'tan geldik.
Hoş geldiniz.
Okul açıklarını biriktirdim. Bu sene bunlara kombine aldım. Kombinesi ücretsiz sokmadım.
Ne güzel.
Kombineli. Lakin okul öncesi dedim bir moral olur ama hüsran.
Evet.
Solskjaer gitsin.
Çare kim?
Çare kim abi? Çare şu anda kim gelirse gelsin şu anda kurtaramaz.
Sergen Yalçın sesleri var.
Sergen Baba gelir ama bu vaziyete gelmez. Adam açık açık konuşuyor. Ben gelirsem diyor bana kimse karışmasın. Ama futbolda böyle bir şey yok.
Doğru.
Futbolda gerek yönetim gerek taraftar karışıyor.
Doğru.
Sergen Yalçın da bunu kaldıramıyor. Nasip kısmet bu sene de havluyu erken attık.
Evet.
Seneye inşallah artık biz 10 sene sonra mı geliriz İstanbul'a, 20 sene sonra mı geliriz bilmiyoruz.
Hayırlısı inşallah.
Ama biz dediğim gibi komüne aldım bunlara sırf ama komüne daha da maça gelmiyoruz, bitti.
Onlardan da alayım. Güzel kız neler dersin?
Beşiktaş'tan adam olmaz abi ya.
Senden de alalım kameraya doğru.
Abi güzel maçtı. Kötü oynadık ama yapacak bir şey yok.
Kendisi de altyapıya gidiyor.
Bir dahaki maçlara.
Üzmeyin kendinizi. Sinop'a selam.
Yo çok şükür.
İstifa abi. Sadece bütün kulüp istifa. Herkesin gitmesi lazım. Bu kulübün baştan yaratılması lazım. Başka bir açıklaması yok.
Bütün mikrofonlara söyledik, buna da söylüyoruz, istifa. Başka türlü olmaz.
Bu çocuğun ilk maçı. Bu çocuğun ilk maçı abi.
300 kilometre yoldan geldik. 300 kilometre. Yazık ya.
Yazık abi. Yazık günah abi.
Var mı?
Abi küçücük çocuk.
İstifa bence.
Geçen Galatasaraylı oldum diyor. Zar zor tekrar formayı giydirdik. Olur mu böyle şey ya? Yönetim istifa. Abraham 20 milyon bonservis verdik. Bir tane şeyini göremedik. Solskjaer Norveç'e kardeşim, Norveç'e.
İstifa, istifa.
Nasıl değerlendiriyorsun bugünü?
Futbol çok kötü. Beşiktaş'a yakışmıyor.
Evet. Evet.
Böyle kolay bir takım, böyle bir takıma yeniliyorsak yazıklar olsun.
Hakikaten.
Hoca başarısız. Sergen Hoca'yı istiyoruz artık.
Evet.
Yeter.
Güzel kız sen neler dersin?
Hiç beceremiyorlar. Her takıma yeniliyorduk, kazanıyorduk ama buna kazanamıyoruz. Sergen Hoca istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.